Son dönemde haberciler için en tehlikeli noktalardan bir tanesi İsrail saldırılarının hedefindeki Gazze'ydi. 160'a yakın kişi bu çatışmalarda hayatını kaybetti. Bunların arasında çok sayıda haberci de var. Gazeteciler ve haberciler büyük ateş altında bu yıkımın arasında çalışmak zorunda kaldı günlerce.
Gazze'nin en büyük riski de çok ciddi bir düşmanı var Filistin'in ve o ciddi düşmanın elinde çok ciddi silahlar var. Her an tepenize bir füze düşebilir F-16'lardan atılan, ki son dönemde İsrail'in gazetecilere yönelik tavrı da çok açık. Birçok gazeteci öldü. Yine 3-4 gazeteci bu savaşta öldürüldü. Belki biraz daha ölüm riski yüksek.
Burada farkına vardığım bir şey var. 1990'ların, 2000'lerin savaşı değil artık. Ama bu defa şunu gördüm. Yıkım çok büyük, kayıp çok az. Burada her şey havadan geliyor. Karadan sizi tehdit eden hiçbir şey yok. Yani sürekli gökyüzüne bakamayacağınıza göre o zaman kendinizi koruyabileceğiniz en kolay şey çelik yelek ve başlık giymek.
Acaba bu uçak bıraktığında bizim bulunduğumuz yeri şimdi vuracak mı? Çünkü işte bulunduğumuz yerler ister istemez haberci olduğumuz için işte bazı örgütlerle görüşebiliyorsunuz, bazı gruplarla temas kurabiliyorsunuz. İşte her yerde bir şeyler yapmak durumundasınız ve oralar saldırıların aslında ilk hedefleri. Düşünüyoruz biz bunları yaparken, herhalde sen de düşünüyorsundur. Acaba olur mu, gelir mi diye.
Benim için korkunç bir geceydi diyebilirim yani. İlk defa böyle bir ortamda bulundum. Bombalar çok yakınımızda patlıyordu.
Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
Türk basını Kore Savaşı ve Kıbrıs harekatlarını yakından izlese de savaş muhabiri kavramının yaygın hale gelmesi için 90'lı yıllar beklendi. Bu alanda çekirdekten yetişen en önemli isimlerden biri de Coşkun Aral.
Sokak geçişlerinde asla üçüncü olmamak lazım. Yani ya ilk geçişten olacaksınız, bekleyip bir süre sonra gideceksiniz. Çünkü sizi fark eder, silahına doğru yanaşır, gez göz arpacık yaptığında vurur.
Ve o üçüncü müdür?
O da üçüncü olur.
Aral 30 yıldır dünyadaki birçok çatışma bölgesinde bulundu.
Savaşın her türlüsünü gördüm. Ya tank savaşını gördüm, Topno savaşını. Birkaç kez kurşun sıyırdı. Afganistan'da arkasına asıldım, kamyon havaya uçtuğunda üst çene kemiğim parçalanıp tutundum demir girdi. Şans eseri, yani komadaymışım da 3 gün komada kalmışım. Lübnan'da kafamı sıyırdı. Savaşın içinde top şeyden çekilip, cepheden çekilip üzerine cenaze konurken biri beni arabanın altına itti. 1,5 ton araba ayaklarımı darmadağın etti. 6 ay falan hiç yürüyemedim. Niye girdiğimi soracaksınız. Benim çocukluğumdan bu yana belki çok, belki kaçık kimilerine göre, kimilerine göre değil. Çünkü doğup büyüdüğüm coğrafya hep savaşı yaşamış. Yani binlerce yıl önce yaşamış. Hep savaş psikozu içinde olan, o travmaları artık genlerde şifre gibi taşıyan insanların olduğu bir coğrafyada doğdum, büyüdüm. Olmaması için bu insanları bilgilendirmek gerektiğine inandım. Sonradan da yanılmadığım ortaya çıktı. Çünkü bugün dünyada savaşa karşı önlem alan bütün ülkelerin edebiyatçıları, kültür adamları hep bunu iyi vermişler. Siz bunları aktardığınız zaman insanlar savaştan ürküyor. Onların sonuçlarının ne kadar dehşet verici, ne kadar uzun süre kronikleşeceğini, insan üzerindeki olumsuz etkilerini görüyor. Bunlar bilinmediği süre içinde aynı futboldaki taraftar gibi öl, öldür, kes, as, biz yani.
11 Eylül saldırıları oldu Amerika'da ve birdenbire tabii hani her şey değişti. Haber <laughs> merkezlerinin temposu değişti, insanların hayatla ilişkisi değişti. Neredeyse dış haberler masasının yanında kendime bir gecekondu yer yarattım. Yani bir türlü oradan kopamıyorum. Yani hani bir şekilde nedir o oraya beni yapıştıran şey ne oldu? Hani hala açıklayamıyorum. Amerika'nın saldırıcı her taraf, her haber merkezi ekip göndermeye başladı. Tabii ki NTV'de ekip göndermeye karar verdi. Çok uğraştım gitmek için. Gerçekten hani onu yaptım, bunu yaptım. İşte Oğuz Haksever'in kapısından ayrılmadım. Ve en sonunda dediler ki Özbekistan üzerinden gidiyorsun. Ve dünyalar benim oldu tabii. Şu anda Taliban hemen bu duvarın arkasında.
Nevin Sungur Türkiye'de az sayıdaki kadın savaş muhabirlerinden biri. 2001'de NTV için kameraman Cumhur Çatkaya ile birlikte Cenk Kalesi'nde Taliban kuvvetleriyle Kuzey İttifakı askerlerinin çatışmalarını görüntülediler.
Cenk Kalesi dediğimiz yerde General Raşit Dostum'un kumanda merkezi aslında. Yani onun kalesi. Ve burada General Raşit Dostum o bölgeden esir aldığı, yakaladığı Taliban milislerini o kalesinde hapsediyor. Esas adamları, yoğunluklu adamları kalenin içinde olmadığı bir anda Taliban milisler kontrolü ele geçiriyorlar. Kale duvarlarının arka tarafına bulduk kendimizi bir şekilde. Ve adım adım yaklaşıyoruz kaleye. Böyle tümsekler var. Onları atlaya atlaya gidiyoruz. O arada O kale duvarlarının üstünde şeyler var, Özbek askerler var. Onlar da dışarıdan ateş ediyorlar. Hatta çok acayip görüntüler vardı. Mesela bizim orada olduğumuz birdenbire fark ettiler bunlar. Hani içeri ateş ediyorlar, kameraya dönüyorlar. İçeri bomba atıyorlar, kameraya el sallıyorlar. Yani bu çok rahatsız edici bir şeye dönüşmeye başladı. Birdenbire bizi el sallayıp bizi çağırmaya başladılar.
Ses ses.
Taliban milisleri içeride, yani onlar içeriden karşılık veriyorlar. Bunlar da dışarıdan onları kuşatmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla o çatışma devam ediyor. Yani orada hani şeyler de, hedef olanlar da var tabii. Ama işte adrenalin böyle bir şey. Yani onların hiçbir şey görmüyorsun. Orada haber var ve oraya kilitlenmiş vaziyettesin.
Canlı çıkamayacağını düşündüğün oldu mu o anda?
Onu düşünmüyorsun Can. Yani sen de bilirsin, düşündüğün zaman o işi yapamazsın. Yani düşündüğün an ya da onu düşünmeye başladığın an kamerayı kapat ve dur. Başka türlü yapılabilecek bir şey değil. Havan topları. O belli ki komutanlardan bir tanesi bizi çağırdı. Kendimizi kalenin içinde bulduk. Başka bir dünyaya ışınlanmış gibi oluyor insan. Yani çünkü her taraf ceset. Yani ben hani tek çıkan şey ne yaparsın hani muhabir olarak etrafını anlatmaya çalışırsın, ne görüyorsun. Ben böyle bir anda şeye tutuldum ve tek ağzımdan çıkan kelime ölüm tarlaları kelimesi. Çünkü oydu onun karşılığı benim için. Şeyi fark etmemiştik. Biz çatışmanın tam ortasına düşmüşüz aslında. Hatta orada Cumhur'a bağırıyorum ben. Oraya gitme, oradan ateş ediyorlar hala diye. Ve hani o arada ne toparlayabildiysek, yani çektik ama hani şey gibi, yani sersem gibiyiz. Biz çıktıktan sonra kaleden, daha sonra yani esas çatışmalar bittikten sonra oraya gittiğimizde gördük de orada hani bir sürü patlamamış, yani üzerine basıp da patlatacağımız mayınlar var. Hani yani şeyi anlayamamışız biz. Nereden ateş ediliyor, nerede kim var?
Bu görüntüleri çeken Cumhur Çatkaya'nın duraklarından biri de 2008'deki Gürcü-Oset Savaşı'ydı.
Sabah saat 5.30 sularında Rus jetlerin gerçekleştirdiği bombardımandaki hedef arkamda bulunan Tiflis Uluslararası Havalimanı değildi.
Gürcistan'dan Rusya'nın desteklediği Osetya'nın içlerine giderken beraberinde bu kez muhabir Hilmi Hacaloğlu da vardı.
Havalimanının hemen 2,5 kilometre güneydoğusunda bulunan askeri pist ve
Kanal Türk ekibinden Levent Öztürk ve Güray Ervin'le birlikte aynı araçla cepheye doğru yola koyuldular.
Ne yaşayacağımızı bilmeden Şimali'ye doğru yola çıktık. Şu anda olduğu gibi gayet sakin bir yoldan ilerliyorduk. Cumhur senin oturduğun yerin hemen arkasında oturuyordu. Şu anda oturduğu açıda oturuyordu ve sürekli kamerası kayıt halindeydi.
Huylandıran bir yol. Görüyorsunuz sağda soldaki araçlarda dumanlar yükseliyor. Tank izleri, bariyerler sağlı solu dağılmış. Ve çok ıssız bir yol. Yani insanı huylandıran bir yol. Ne göreceğimi de bilmeyerek çekiyorsunuz.
böyle bir yol, boş bir yol. Araba gelmiyor, gitmiyor, hiçbir şey yok yani. Karşımıza hiçbir şey çıkmıyor.
Uzakta Bir beton bariyer, böyle hayal meyal hatırlıyorum yani o anları. Beton bariyer gördük. Hilmi ile Levent aralarında acaba Gürcü mü, Oset mi falan diye konuşurken atış oldu.
Gücü olması gerekiyor.
Hiçbir şey yok.
Tek bir kanasla atış yaptılar. O sırada Levent kimseye bir şey var mı diye aramızda konuşurken Levent vuruldum dedi.
Ben de hani o şoku atlattıktan sonra Levent'e baktım. Levent'in üstü başı kıpkırmızı, kanlar içinde. Levent vuruldu, Levent vuruldu demeye başladım.
Gücü olması gerekiyor.
Hiçbir şey yok.
İyi miyiz?
Hayır, hayır, Levent vuruldu. Geri gel.
Levent'in gözüne gelip seken kurşun kameramın tepe ışığına da girdi. Arkası geldikten sonra zaten burası artık son nokta, buradan ötesi. Herhalde herkes aynı şeyi düşünmüş arkadaşlar yani.
Benim kulağım çınlıyordu ya. Ben o çınlamayı hiç unutamıyorum ya. Ya ben oradan hakikaten sağ çıkacağımızı hiç düşünmedim ya.
Benim vurulduğumuz gün ben normalde nişanlanacaktım. Ben istedim gitmeyi ve eşimle münakaşa ederek gittik. Çünkü ertesi gün nişanımız var. Ben bir hafta erteleyelim dedim. Benim ilk aklıma gelen eşim oldu. Haklı çıktı dedim kendi kendime. Arabayı geri vitese taktım. Ondan sonra biraz arkaya bakarak, biraz eğilerek geri geri gitmeye çalıştım ve esas ateş o anda başladı. Geri gel! Geri gel! Geri geri geri! Geri!
Cumhur iyi misin? Cumhur iyi misin? Cumhur iyi misin? Cumhur iyi misin?
Atış başladıktan sonra, araç durduktan sonra ben şöyle bir ara geldim. Şurada Cumhur'un objektifini gördüm, lensini gördüm ve o anda keşke arkada oturan ben olsaydım dedim. Gazetecilik içgüdüsü.
Dışarıda gözaltına alınırken sen yere koyuyorsun kamerayı tabii ki.
Ters koyuyorum.
Açısını hesaplamış mıydın?
Evet, tekerleğin yanına koydum. Kendime göre bir diyafram yaptım. Sonsuza aldım. Tabii ondan sonra bize doğru geldiler. Tekrar ite kaka, tekme tokat.
Cumhur iyi misin? Cumhur iyi misin? Cumhur iyi misin?
Geri gel.
Yola çıkmadan önce ilk yardım malzemelerini almıştım yanıma, herhangi bir kaza ya da benzer bir durum olursa diye, ama beyaz bayrağı takmamız gerekirdi. Bu bir gerçek. Ama gazeteci ya da pres ya da benzer bir ibare kesinlikle kullanmayı düşünmüyorduk. Bunu kesinlikle söylemek zorundayım çünkü gazeteciler orada bir numaralı hedefti.
Arkadaşlar ben başımdan bir yara aldım. Şu anda kendimi iyi hissediyorum ama birkaç dakika sonra.
Kafayı kaldırmayın.
Arkadaşlar çok kan kaybediyorum bakın. Çok az vaktimiz var. Eğer biraz daha burada kalırsak ölürüz.
Bizim saldırıya uğradığımız gün Hollanda televizyonunun canlı yayın arabası ve kocaman üzerinde pres yazan aracı tarandı ve havaya uçuruldu ve 4 gazeteci yaşamını yitirdi orada.
Levent Öztürk, TRT Türk için dünyanın en tehlikeli bölgelerinden birinde, Pakistan ve Afganistan'da muhabirlik kariyerini sürdürüyor. Osetya'daki saldırı onun için de bir dönüm noktası.
Gayet iyiyim. Gerçekten çok iyiyim. Sadece dinleniyorum. O dönemde yaralıyken gözümü kaybetmeme rağmen herkes benim ayrılacağımı ya da ne bileyim masa başında çalışacağımı düşündü. Ama tam tersine ben yine arazide olmayı tercih ettim. Çünkü bu benim mesleğim ve ben bu mesleği severek ve isteyerek tercih ettim.
İşte Kaddafi birliklerine bağlı bir tankın enkazı. Tank vurulalı sadece birkaç saat olmuş. Haberciler son dönemdeki savaşlarda da hedef seçiliyor. Arap isyanlarının iki kanlı noktası. Suriye ve Libya'da da durum böyle.
İçeri silahlı adamlar girdi, 4-5 kişi. Bir minibüse zorla aldılar, bindirdiler. Biz yola çıktık. Ondan sonra dedik ki bitti. Sola döndük, dış istihbarata girdik. Ben hani neyse kurtulacağız derken kafalarımızı bastırdılar yere. Ondan sonra yani görmememiz için anladığım kadarıyla. Bir süre sonra minibüsten tek tek bizi çıkardılar. En son ben çıktım, bir baktım herkes gözler bağlanmış duvarda bekliyorlar. Aynısını tabii bize de yaptılar. Bayağı bir hırpalayarak üstlerimiz arandı. İşte şey sıkıldı ama nasıl sıkmak? Yani başımızın üstünü hissetmiyoruz. Biz öyle kaldık saatlerce. Dedim ki işte böyle dururken artık aklıma kızım geldi, eşim geldi. Dedim ki buraya kadarmış. Bir daha göremeyeceğim. Uzun ve dolamaçlı bir yolun ardından Anadan'a ulaştık.
Kanal D muhabiri Cem Tekel, Kaddafi devrilmeden önce gittiği Libya'nın başkenti Trablus'ta kameraman İsmail Umut Arabacı ve Hürriyet muhabiri Zeynel Lüle ile birlikte gözaltına alındı.
Burası Halep'e yaklaşık 10 kilometre kadar uzaklıkta. Anadan günlerce bombalandı. Değer miydi dedim. Ondan sonra zaten hayatım çok değişti. Artık öyle hani dedim ya şu şeyde yani hayat mı, güzel iş mi, artık hayat daha önemli benim için.
Cem Tekel ve ekip arkadaşı kameraman İsmail Umut Arabacı ile yollarımız Libya'da NTV kameramanı Oktay Uçar'la görev yaptığımız sırada kesişti. İşte Kaddafi kuvvetlerinin top mermileri bu kadar yakında patlıyor. Yaklaşık 500 metre ilerimizde top mermileri bulunduğumuz asfaltın üzerine düşmeye başladı. Oktay! Oktay!
Ciddi riskler atlattık. Tamam, bir şey olmadı. Biz gülerek, eğlenerek oradan çıktık ama olmayabilirdi. O işe kadar iş çekersen herkes alkışlıyor.
Evet.
En kötü yerde, en zor yerde, en çatalalı işi çektiği zaman herkes alkışlıyor. Ama birine bir şey olduğu zaman niye oraya girdiniz oluyor.
O baştan aslında yapılmış bir hata mıydı bilmiyorum. Şoförümüz bizi aldı götürdü oraya. Durduramadık biraz da.
Durduramadık. Sonra <laughs> biliyorsun en ön cepheye gittik. En ön cephede 100 metre ilerimize havan topları düşerken aynı arkadaşımız ortalık döktü.
Bincevat kasabası düştüğünde oraya ilk giren ekiptik. Bincevat kasabasının hemen dışında küçük bir yerleşim birimindeyiz. Burada ev ev çatışmalar devam ediyor. İsyancılar mahalleler arasında Kaddafi birliklerine karşı operasyon başlatmış durumdalar. Mustafa hadi.
Abi çok gereksiz bir iş yapıyoruz.
Şoför ve çevirmenimiz Libyalı Mustafa'ydı.
Abi gerek yok, biz abi asker değiliz, polis değiliz ya.
Mustafa hadi geri dönelim.
Ha şurada duralım abi. Duralım, tam burada çekelim abi. Korkmayan bir adamın yanında bence gazeteciler çok da güvende değiller. Biraz endişelenmeli. Çünkü o endişelenecek ki bizi oraya sokmasın. Biz ne yaptık? En son cepheye kadar gittik. Peki BBC var mıydı? CNN International var mıydı? El Cezire var mıydı? Yoktu. En çok Türkler vardı değil mi? 10 tane gazeteci varsa 6'sı 7'si bizdik. Ama gitmemeliydik aslında. Çünkü 100 metre ötene eğer havan topu düşüyorsa <laughs> bence orada durmamalısın.
Haberciler için son dönemin en tehlikeli görevlerinden biri de Mavi Marmara gemisinin Gazze yolculuğuydu. 31 Mayıs 2010 sabahı Gazze açıklarında seyreden gemi İsrail komandolarının havadan ve denizden baskınına uğradı. 9 kişi bu baskında öldürüldü.
Mavi Marmara'da aslında habercilik yapma yetilerimizi yitirdik. Dümen bizde değil. Mavi Marmara'da güvenli bölge yoktu. Yani hiçbir güvenli bölge yok. Akdeniz'in ortasında 80 mil açık, 80 mil. Yani hiçbir şekilde hareket edemiyorsunuz. İletişimin yok. Kendin karar veremiyorsun. Baskından çok kısa bir süre önce çekildi. Örneğin şu kare burada işte sabah namazı kılıyor. Zaten sabah namazı sırasında baskın olmuştu. Bunları ben hızlı bir şekilde geçtim hemen oradaki uydu bağlantısıyla. Fakat uydu bağlantısı bile kesildiği için elimdeki diğer fotoğrafları geçemedim. Büyük bir panik var aslında. Gemide çok büyük panik var doğal olarak. Çünkü son atabildiğim fotoğraflar şu işte bu ve bu.
Bunlar son geçebildiğin fotoğraflar mıydı?
Arkadaşlar çok yaralımız var. Çatışmayı uzatmayın.
Cevdet vardı, İHH'nın fotoğrafçısı. O zaten vefat etti. Önümde vurulmuştu. Vuruldu olay sırasında.
Türkiye bitmeyen savaşların ortasında, gündeminde çatışmalar, felaketler hep olacak. Gazeteciler ateşin ortasında çalışmaya devam edecek. Amaçları hep aynı. Sözün bittiği yere ulaşıp söz söylemek, ses duyurmak. Yalnız bir ricaları var. En azından batıdaki meslektaşlarının yakaladığı standartlarda yapabilmek işlerini ve yaptıkları işe değer verilmesi. Onlar tutkularını ve inançlarını hiç yitirmeyecekler çünkü.
Açıkçası bir mülteci belgeseli yapmak istiyorum. Tabii ki bunun için de savaşın geçtiği bölgeden birkaç saat bile olsa görüntü almak istiyorum. Benim fiziğim biraz daha rahat olsa zaten oradaydım. Koşamazsam bana yardımcı olacak arkadaşın hayatlarını tehlikeye atarım. Yani koşamadığım halde onları tehlikeye atmamın bir anlamı yok. Ama şimdi çok açık söylüyorum. Baktım, izliyorum arkadaşları yürüme mesafelerini falan. Umarım hiçbir şey olmaz. Sağ salim gideriz ve geliriz.
Orada savaşın o yüzünü insanlara gösterebildiysek bu hani kendi adımıza bir başarıdır. Ya da Filistin'de Cenin kampına girdiğimizde oradaki yıkımı, oradaki insanların çaresizliğini insanlara gösterebildiysek hani üzerimize düşeni yapmışız demektir.
Cumhur iyi misin? Cumhur iyi misin? Cumhur iyi misin? Bir gazetecinin yaptığı bir haber, evet toplumun bütün algısını değiştirmez ama birkaç insanın, belki birazcık daha kalabalık bir grubun bu olaya bakışını, algısını değiştirebilir. O yüzden de bir gazetecinin yaptığı her haber bence çok önemli.
Yine aynı koşullar olsa aynı koşullarda gider misin?
Giderim yani, problem değil. Deklanşöre basmadığın günlerde huzursuz oluyorsun. En iyi ilaç gerçekten deklanşöre basmak.